Merhaba YouTube. Bu videoda lepistes balığının davranışlarının ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Ve ayrıca lepistes balığı akvaryum yüzeyinde neden yüzer? Lepistes balığı neden akvaryum dibine çöker? Lepistes balığı neden şişer? Lepistes balığı neden rengini kaybeder? Lepistes balığı neden akvaryum içinde saklanır? Sorularınızı cevaplayacağız. İlk sorumuza başlayalım. Lepistes balığı neden akvaryum yüzeyinde yüzer? Lepistes balıkları genelde akvaryumun orta kısmında veya yüzeyinde yüzerler. Ama bazı durumlarda akvaryum suyunun bozuk olması ve oksijen yetersizliği nedeniyle de akvaryum yüzeyinde yüzebilirler. Balığınızı incelediğiniz zaman hareketlerinde bir tuhaflık yoksa ve yeme olan ilgisinde bir problem yoksa sorun yoktur. Ama hareketlerinde bir problem varsa akvaryum içindeki oksijeni arttırmak ve su değişimi yapmak gerekebilir. İkinci sorumuz, lepistes balığı neden akvaryum dibine çöker? Bunun birçok nedeni vardır. Balığın hamile olması veya su değerlerinin bozuk olması nedeniyle de olabilir. Eğer akvaryumunuzdaki birçok lepistes yerde ise muhtemelen stres yapmıştır. Stres yapacak faktörleri ortadan kaldırmanız gerekebilir. Lepistes balığı neden şişer? Eğer balığınızın karnı şişmişse bunun birçok nedeni vardır. Balığınız dişi ise hamile olabilir, kabız olabilir veya akvaryum suyunu düzenli değiştirmiyorsanız dropsi hastalığına yakalanmış olabilir. Lepistes balığı neden rengini kaybeder? Lepistes balığının en büyük özelliği güzel renkleridir. Bu balığın rengi solgunlaşmışsa veya rengini kaybettiyse yolunda gitmeyen bir şeyler var demektir. Eğer su kaliteniz kötüyse belirli bir oranda su değişimi yapmanız gerekebilir ve balıklarınızda stres nedeniyle de renk kaybı olabilir. Balığınızın stres yapacağı nedenleri ortadan kaldırmak ve balığınızın renklerini tekrar kazanabilmesi için kaliteli ve marka yemlerle beslemeniz gerekebilir. Lepistes balığı neden akvaryum içinde saklanır? Lepistes balıkları normal şartlarda her zaman akvaryum içinde hareket eder. Aktif ve hareketli balıklardır. Lepistes balığınızın saklanmasının birçok nedeni vardır. Lepistes balıklarının saklanma nedeni stres, hastalık, agresif akvaryum balıklarıyla yaşama zorunda olmaları, su kalitesinin bozukluğu, bakteri döngüsünün oturmaması gibi sıralanabilir.
Yeni aldığınız balıklar saklanıyorsa akvaryuma alışmaması nedeniyle olabilir. Dişi lepistesleriniz saklanıyorsa hamile olabilirler. Veya akvaryumunuzda erkek lepistes sayısı fazlaysa dişi lepistesleriniz saklanabilir. Bu videomuzda da lepistes balığının başlıca davranışlarının ne anlama geldiğini istedik. Bir sonraki faydalı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.